Evet. Delidere'den gelen yol. Evet. Yoldan aracı bırak, traktör dahi geçemeyecek. O derece. Yukarıda Uzunpınar tarafından gelen sel olan biten taşı ne varsa hepsini getirmiş. Evet. Yol kapalı. Yürümekte dahi zorlanıyoruz. Evet. Gelen sel derede. Burada. Evet, Ali Kent'in bir bölüm kekiğini mahvetmiş.
Delidere'den gelen sel. Yol tamamen kapanmış.
Bütün taşları Delidere'den gelen yoldan, tabi öyle bir olmuş ki birçok bölge yolda 1 metre Delidere'de bu Kocahalil'in cevizlerin arasından giden yolda yaklaşık 1 metre derinlikler oluşturmuş ve Yazalanı yoluna bir miktarı gelen, bir bölümü de Ulu yola gelen her yer taş yığınıyla dolu. Hacıoğlu Mehmet'in lavanta bahçesi, fide ocakları komple taş ve selin içerisinde. Arabayla zaten buraya kadar gelebildim. Buradan artık bu yoldan geçiş maalesef yok. Bu şekilde mahallemizde sıkıntılı olan arkadaşlar videosunu çekip atabilir. Belediye ekipleri gelecek, hem Büyükşehir Belediye hem de Pamukkale Belediyesi. Nerede sıkıntılı durum varsa ona göre biz de aktaralım yetkililere, yollarımızı açalım. Allah'ım daha beterinden saklasın inşallah. 2 gün daha etkili yağışlar var. Mümkün mertebe vatandaşımızın yağışlı esnada işte tarlada, ağaç dibinde bulunmaması önemli rica olunur.
Şu an yaz alanı. Her yer deniz gibi.